Arkadaşlar, ben Ayaz. Bugün sizlerle beraber 100 yaşına kadar yaşama oyunu oynuyoruz. Evet, erkeği seçelim hemen. Evet, Türk Oyuncu kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Dün video attım izlemeyenler için. Dur lan. İzlemeyenler. Ne dedim lan ben az önce? Perfect. Oo, hemen girdik lan karnına. Şimdi bebek nasıl olsun? Bence tam bir beyaz olsun yani. Zenci olmasına gerek yok. Hepimiz aynıyız. Neyse, adını ne koyalım? Adını Muhittin koyalım arkadaşlar adını. Adını Muhittin koyalım. Tamamdır. Muhittin koyduk adını. Ve gidiyoruz. Birinci yaşımıza geldik. Biz bebeğiz. Değil mi? Evet. Şimdi kime gideriz? Babaya mı? Yoksa anaya mı? Babaya mı anaya mı? Anaya gidelim. Hey hey hey. Arkadaşlar siz bakmayın. Bakmayın arkadaşlar, bakmayın. Tövbe estağfurullah. Babayı seçseydik ne olurdu acaba? <laughs> Evet, 2 yaşımıza geldik. Biraz da geliştik. Evet, şimdi ne yapacağız? Basılı tutuyoruz. Bırakınca da duruyor. Annemize gidiyoruz. Yürüyerek, emekleyerek ve geldik. Evet, 3. yaşımıza gidiyoruz. Git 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 git. Evet, 3'e geldik ve geliştik yine. Geliştik. Şimdi neyi kıralım? Vazoyu mu? Yoksa babamızın oyuncağını mı? Şimdi babamızın oyuncağı değerli olabilir. Ama annemizin vazosu da değerli olabilir. Annemin kimi, babamın kimi? Vazo bence. Ben vazoyu kıracağım. <laughs> Tekrardan, tekrar. Neden retry dedi? Babanın ayağı takıldığı için mi? Hani kıracaktık lan? Kırılmıyor muydu? Neyse, sar ileri, sar. Toy King. Evet, kırdık.
Evet. Çocuk biraz şaşırdı babası kızdığı için. Baba, baba ne yapıyorsun baba? Ben mi önemliyim çocuğum mu ya? Aa, pardon. Ben mi önemli? Tövbe estağfurullah. Ben mi önemliyim? Yoksa oyuncağım mı önemli ya? Neyse, bir tane yıldız aldık arkadaşlar. Aa, 5 yaşına girdik arkadaşlar. 5 yaşındayız. It's long time. Arkamızda bir kız var. Güzel bir kız. Ne yapacağız şimdi? Eat alone. Buna basalım. Yani soldakine basalım.
Limimina Nola.
Bu arada İngilizcem olmadığı için İngilizcem yok. O yüzden rastgele basıyorum arkadaşlar. İngilizcem yok çünkü. Ya anneciğim, 5 yaşında çocuğum bana tuvaleti temizletiyorsun ya.
We listen to you, and that's why I'm here.
Bu da bir reklamlar gitmedi. Evet. Ekran bir beyaz ekran verdi. Tekrardan başlatıyorum arkadaşlar hemen. Nedense bir şeyler oldu. Bir şeyler oldu. Evet. 6 yaşındayız. 6 yaşına girmişiz. Evet, şimdi bu tuvaleti temizleyeceğiz. 6 yaşında çocuğuz, bize tuvalet temizletiyorlar ya. Neyse. Biz yine de temizleyelim. Ama bayağı da pismiş bu arada. Oh. Pırıl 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 pırıl. Pırıl pırıl. Pırıl pırıl. Ve tamam sayıyorlar galiba. Bekle dur, %100 yapacağım. %100 yapmadan. Hemen şöyle yap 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 yap. Oh, 90, %98 ve pırıl pırıl. Yaptık arkadaşlar. Done. Vermeyeceğim puan. Elmas aldık. Elmas ne işe yarar ki? Neyse, bir yere geldik arkadaşlar.
Burada da bağımız var. Bağımız ve annemiz. Arkadaşlarımızı gördük. Onların yanına gitmek mi? Yoksa babamla beraber balık tutma. Babam balık mı tutuyordu? Neyse. Keşke arkadaşlarımın yanına gidebilsem. Ama balık tutayım bence. Neden arkadaşlarımın yanına gidiyorsam? <laughs> Evet. Arkadaşlarım orada yüzüyor. Top oynuyorlar. Ama ben balık tutuyorum. Aa, balığı tuttuk vallahi. Vallahi balığı tuttuk. Ve balığı tuttuk. 8 yaşıma girdim. Değil mi? Evet. Reklam verdi yine. Arkadaşlar çok reklamlı ya bu oyun galiba. Galiba demeyelim de. Yani bence bayağı bir reklamlı. Ama çok da abartılacak kadar değil bence. Hediye paketi ne çıkıyor? Ah be. Aha. Ebelemece. Sevdiğimiz kızı ebeledik. Bir tane daha kişi ebeledik. Bunu da ebeledik. Şu hepimiz aynı yazı da ebeleyelim. Lan gel buraya. Lan takıldım. Gel lan buraya. Oba. Evet, 9 yaşındayım arkadaşlar.
Allah, bugün de nasıl canım sıkıldı. Ne yapalım?
Çok fazla reklam veriyor ya. Arkadaşlar bence oyunu öneririm ama bayağı fazla reklam veriyor. Onun sıkıcısında hiçbir şey yok. Evet. Clown banana. Banana. <laughs> Bizim sevdiğimiz arkadaş da çilek olmuş bu arada. Evet. Gidiyoruz yolda. Mutlu ev yoksa korkunç ev? Bence korkunç eve gidelim. İnşallah başımıza kötü bir şey gelmez. Oo, şeker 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 şeker.
Neyse, 10 yaşımıza girdik arkadaşlar. Aa, yine reklam. 9 dakikada kaç tane reklam verdi? Arkadaşlar bu arada şu anda 9. dakikadayız. 9 dakikada kaç reklam verdi? Yorumlara yazın. Gerçekten bayağı bir reklam verdi. Keep training. I am ready now. İngilizcem, ben çok fazla İngilizce bilmiyorum. O yüzden sağdakine tıkladım. Eyvah, boğuluyorum. Ben boğuluyorum. Hayır, boğuluyorum baba, kurtarsana beni. Aa. Bebek yüzüyor diye biz de gaza geldik arkadaşlar. Bak. Bak. Neyse. Bu sefer soldakine basalım arkadaşlar. Bir one hour later. Yes, yüzebiliyoruz artık. Daha da hızlıyız. Haha dedik. 11. level ve play dedik.
Halidoro.
Hadi gel diyor. Arabayı temizle diyor. Tamam, arabayı temizle. Tövbe estağfurullah, tövbe. Allah'ım ya Rabbim, nasıl oyunlar çıkartıyorsunuz siz ya? Annem bu oyunları izliyorsa beni mahveder. Siz size oyun böyle oyunlar yüklemeyin arkadaşlar. Güzel oyunlar yükleyin. Evet, Muhittin'e araba yıkatıyorlar. Şöyle. Arabayı pırıl pırıl yaparım. Pırıl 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 pırıl. Neyse. Oh. Böyle. Next diyelim. Şimdi buraya yapalım. Osayi Samuel. Oğlum arabayı kim boyadı ya? Bence bizim kız arkadaşımızın adı Muhittin Su olabilir. Şöyle temizleyelim. Oh. Buraları temizleyelim. Hiçbir şey kalmasın. Babamız çünkü öyle dedi. 11 yaşımızda araba temizliyoruz. Ya tabii canım. Artık ergenliğe giriyoruz. Çok az kaldı.
Bunları da temizleyelim. Hayır ya, temizleyemedim. 12 yaşıma girdim.
Anne bebeğim.
Tövbe tövbe. 12 yaşıma biraz zor girdim galiba. Çünkü uzun yol. Kiliseye geldik. Word. Bu ne?
Yeah!
Oğlum kilise lan burası. Yes, geçtik galiba. Evet, geçtik. Evet. Böyle maruz kalıyorsunuz böyle yapmaya. Çünkü bayağı bir reklamlı. Evet, 13 yaşımıza girdik. Bayağı genciz artık. Sınıfta mıyız, okulda? Okuldayız. Yürüyoruz. Bir arkadaş çelme taktı. Bir arkadaş çelme taktı. Fight. Yürümeye devam et. Fight. Savaş. <laughs> Muhittin ne yapıyorsun Muhittin? O ya. Oh. Adamı bayılttık ya. Yay diyorlar. Lan? Muhittin ne yapıyorsun sen? Muhittin çok şımarıksın ha. Çok şımarıksın.
Ya abi yaz tatilindeyiz diye bana hep ders çalış diyorsun. Kendin top
Neyse. Çok şımarıksın Muhittin. Reach your grill. Diyor ki kız çocuğunun yanına git. Hiçbir yere çarpmadan galiba. Ne yapıyorsun be? Allah Allah.
Yahoo!
Şimdi kız arkadaşının yanına gittik.
Lemna.
Ne yapıyorsun ya?
Ha?
Lan. Muhittin ne yapıyorsun sen? Muhittin! Muhittin, Muhittin ne yapıyorsun sen Muhittin? Aa, babana söyleyeceğim sen Muhittin. Muhittin sen bebekken hiç öyle şey değildin. 15 yaşına girdi ama çocuk. Muhittin çok ayıp ya.
Uyandık. Go to school, skip school. Go to school okula gitmek. Skip school da okula gitmemek galiba. Bence okula gideyim. Daha iyi. Dur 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 dur.
Unto. Karafana lemna.
Neyce konuşuyor lan bunlar?
Karafana lemna.
Evet.
Minota tapa.
Seviye atladık. Acaba şeyi seçseydik ne oluyordu? Okula gitmemeyi tercih etseydik ne oluyordu acaba? Yine buraya geldik. Tamam, skip school diyeceğim. Aa! Bunlar da okula gitmemiş. Merhaba diyorlar.
Papa Naomi.
Aa, okula gitmedik biz. Kaç kişiler? 1, 2, 3, 4, 5. 5 kişiler arkadaşlar. Evet, seviye atladık. İki seçeneği de yaptık yani. 16. Arkadaşlar ben bu oyunu video çekmeden oynamıştım ama unutmuşum. Bayağı bir unuttum yani. Lan çocuk denize atladı. Aa, onlar da atladı. Biz bu kızla atlayacak mıyız? Jump. Don't jump. Atlamayacağım. Yok. Kız atladı. Denizde oynuyorlar. 17 yaşımıza girdik arkadaşlar. 17 yaşımıza girdik. Bayağı fazla yaşımıza girmişiz. Evet, oyun oynuyoruz. Ve sevgilim bana benimle ilgilen diyor. Hook here. Egon here. Egon here. Fişi geri taktım. <laughs> Fişi geri taktım arkadaşlar. <laughs> Bu arada arkadaşlar 20 yaşımıza girdik.
Ve 20 yaşımızdayız. Kız arkadaşımız yok. Kız arkadaş bakıyoruz birbirimize. Pardon, birbirimize ne alaka oğlum? Şimdi yok, bu değil. Bu da değil. <laughs> Oo, çok çok güzel ya. Yes. Bence bu gorille evlenmem daha iyi olur. Ya reklam verme be. Evet, goril bir tane sevgili bulduk kendimiz arkadaşlar. <laughs> Şimdi sevgilimizle buluşacağız. İlk aşk. İlk aşkım. <laughs> Kaza yaptık. Yeah. Bütün insanlar kaçtı. Aa, muz alıyoruz. Banana. Tabii ki canım.
Armana Guy.
<laughs> Goril sevgili yaptık lan kendimize. Arkadaşlar bayağı bir garip. Gerçekten 23 yaşımıza girdik şu anda. Ve gorilimizle geziyoruz. Allah! Aa. Evet. Ateşteyiz. Falan filan ısınıyoruz. Ne yapıyoruz şimdi? Orada kokonatlar var. Balıklar var yani. Okyanusun içinde balıklar var. Fish mi? Coconut mu? Fish bence. Balıkları yiyelim. Balık yeriz yani. <laughs> Goril çok sevindi. 24 yaşımızdayız. Durun arkadaşlar. 24 mu? 25. 25 yaşımıza girdik. <laughs> Evleniyoruz arkadaşlar. Gorille evlendim. Gorille evlendim arkadaşlar. Yok artık. Gerçekten kendime yok artık diyorum. Gorille evlendik. Ve 25 yaşımızda <laughs> öldük.
Aa, bekle dur. Gorille yaşamak kötü bir şeydir bence. Bence gorille yaşamak kötü bir şeymiş. Yok be, bu değil. Bu da değil. Oğlum bununla zaten evlendik. Oh. What is going on? Anime kızıyla evlenelim. Nereden gidiyoruz? Oradan gidiyorduk. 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 Evet. 21 yaşımızdayız hala.
Peligran Melina.
AVM'deyiz. Evet.
Aa.
Düşüp gidiyoruz.
Armana Guy.
Yemek yiyoruz.
Doronana.
Oyun oynuyoruz.
Aha.
Kıyafet bakıyoruz.
Ele.
Kahve aldık.
Huh?
Ruppo.
Rupa.
Ruppo.
Rupa. 100 lira mı? 2000 TL mi? Ve bu bence.
Ah. Branga. Lufaha.
Ya bıraktı gitti beni ya. Para göz. Seni para göz seni. Lan. Oyuna bak. Neyse. Bir tane elmas aldık. 3 tane elmasımız oldu. Evet. Mesajlaşıyoruz. Hi, you, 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 you. Hello. How are you? Nasılsın? Talk to me please. Please respond. Get lost. Şeker kız. Ona çıkmaya teklif. Selam güzellik. Ne istiyorsun? Seninle çıkmak istiyorum. Gerçekten mi? Evet, gerçekten çok havalı göz. Hayır, lol. <laughs> Bu tamam, bunu diyeyim. Sen de çok şekersin. Takılmak ister misin? Evet. Aa, kazandık lan. Bir az kalsın kıza benimle evlenir misin diyecektik daha çıkmadan ya. Neyse. Telefonu attı. Aa, aa.
Oh my god!
Oh my gosh diyor. Aman tanrım. Jump mu? Make up, make up.
Ah.
No, intihar mı ediyorsun?
Hey hey!
Ne yaptı o?
On this final level, if
Neyse. Oyun dondu. Neyse arkadaşlar, oyun donduğuna göre biz de bu kadar yeterli bence. Bence bu kadar yeterli. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videolarımı beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Muhittin'le daha da sık videolar gelecek bence. Görüşürüz. Bay bayın. Mutlu kalın. Bu şu 25 olsun. Bay bay.